Herkese günaydın. Bugün 13 Ağustos Cuma ve bugün aslında günlük vloglara kaldığım yerden devam etmemin ilk günü diyebilirim. Uzun süredir kanalı boşluyordum. Ne içerik üretiyordum ne hazırda olan videoları editliyordum. Şimdi günlük vloglara başlayacağız ama bu video umarım yarın izliyor olursunuz. Yani 14'ünde cumartesi günü. Eğer bunu yapabilmişsem bilin ki başarabilmişimdir ve devamı gelecektir. Benim bir İstanbul videolarım olacak şimdi. Bir iki tane. Onları bu vlogdan sonra yükleyeceğim. Onları vlog olarak izlemeyin, kafanız karışmasın diye. Burada bir alt bilgi vereyim istiyorum. Şimdi proteinli sütümü almaya gidiyorum. Sonra eve bırakacağım. Turuncu tişörtle eşofmanlarımı giyeceğim ve spor yapacağım, koşacağım. Tam bir haftam var. İstanbul'a dönüp diseksiyon dersi almam gerekiyor. Kadavra kesimi için. Geçen sene alamadığım için dersi şimdi okullar açılmadan önce alacağım. Umarım güzel bir ders olur. O zamana kadar biraz vücudun kendine gelmesi gerekiyor. 2 hafta boyunca İstanbul'da takıldım. 2 hafta boyunca hiç spor yapamadım. Dolayısıyla biraz geriledim. 1-2 de kilo vermişim. Bakalım biraz daha verebilirsem şu göbek tamamen gitse hiç fena olmaz. Şey fark ettim bu arada, maskemi almamışım. Beni içeri almayacaklar. Şimdi geri dönüyorum o yüzden. Nasıl unuturum ya. Koşalım bari. Paranın açamayacağı kapı yoktur. Oh. Aynen. Turuncu tişörtümü giymedim çünkü böyle bir şey aldığımı hatırladım. Uçarken çok sıkıntı oluyor. Böyle amele yanığı falan olabiliyorsunuz. Ne kadar güneşlenseniz de bu amele yanıkları gitmeyebiliyor. Bunu giydim. Bu sefer amele yanığı olmayacağız. Hadi. Ha bu arada süreci çekmeyeceğim çünkü siz koşu videolarımı sevmiyorsunuz. Ben de koşu videolarımı çekmeyi sevmiyorum. Çünkü bölüyor koşumu. Spor sonrası yulafımızı eksik etmiyoruz. Bundan sonra 2 tane yumurta gömeceğim ben. Haşlanmış böyle. Bu arada yer fıstıklı ve muz aromalı tavsiye ediyorum. Gerçekten güzel. Bunun hazırlanışı için çok amatör çekimler yaptım böyle birkaç tane. Yeni şeyler deniyorum. Hem kendimi geliştirmek açısından hem de vloga renk katması açısından böyle bir şeyler yaptım. Umarım beğenmişsinizdir çünkü elimden geleni yaptım onun için. Annem giriyor, babam giriyor mutfağa sürekli. Tezgahı üçümüz kullanmaya çalışıyoruz falan. En köşeyi kaptım giriş kısmını. <laughs> Orayı biraz boşalttım. Anca çekebildim.
Çok parlak bir 25 kuruş bu. İnanılmaz parlak. Çoğunuzun geleceğinden daha da parlak.
Ah ouais, gentleman quoi. Exactement.
Lupin izlemeye başladım. Daha doğrusu sonunda başladım. Bir süredir bekliyordu istek listemde. Anca zaman bulabildim. Güzel gidiyor. Biraz çocuk dizisi kıvamında ama hoş. Yaklaşık 1,5 saat sonra da ikinci doz aşı randevum var. Umarım bir sıkıntı çıkmayacak bunda da ve ikinci dozumuzu da olmuş olacağız. Aşı olmaya geldim. Muhtemelen şurada formu dolduruyoruz işte. Muhtemelen içeride kayıt almama izin vermeyecekler. O yüzden buradaki formu doldurup bitireceğim videoyu. Aşımız olduk, dönüyoruz.